Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Emma ba'd. Ve kıymetli ve aziz kardeşlerim, günümüz hayır olsun. Cenab-ı Hak sizlere, bizlere, sevdiklerimize din ve dünya saadeti ikram ve ihsan eylesin. Bizleri ahir zaman fitnelerinden muhafaza buyursun. Evlerinde, hastane köşelerinde Rabbimizden şifa bekleyen hasta kardeşlerimize Mevlamız Şafi ismi hürmetine şifalar ikram ve ihsan eylesin. Dertlerimize devalar, borçlarımıza edalar ikram ve ihsan buyursun. Şevâhidü'n-Nübüvve derslerimizde sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin krallara göndermiş olduğu mektupları anlatmaya başlamış idik. Kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Herakl, Rum diyarının kralı, Humus'taki arkadaşından Araplardan bir peygamberin çıkacağını ve hakimiyet sağlayacağını bildiren bir mektup alınca Rum diyarının bütün ileri gelenlerini büyük bir ibadethanede toplayıveriyor. Hepsi gelip içeri girince kapıları kilitletiveriyor. Sonra onlara da ey Rum'un ileri gelenleri, doğruluk, iyilik ve selamet istiyor musunuz? Devletimizin ve saltanatımızın devamını arzu ediyor musunuz diye soruyor. Ey Melik, niçin istemeyelim? Elbette isteriz diye cevap alınca Herakl bunun üzerine şöyle diyor. Gelin Araplar arasından çıkan peygambere tabi olalım ve onun emirlerine uyalım. Rumların ileri gelenleri Herakl'in bu sözünü duydukları anda vahşi merkepler gibi ürktüler. Kapılardan tarafa koşarak çıkıp gitmek istediler. Baktılar ki kapılar kilitlenmiş, kızgın ve üzgün bir halde dikilip kaldılar. Herakl bunların halini görünce onları geri çağırdı. Bu sözleri söylemekten maksadım sizi denemekti. Dininize ne derece bağlı olduğunuzu anlamaktı dedi. Hepsi sevinip teşekkür ederek secdeye kapandılar. Aslında Herakl iman etmek istiyor ama halkının ona yapacağı zulümden, kendisini öldüreceğinden korktuğu için iman etmiyor. Onları bir deniyor, belki iman ederler diye. Bakıyorlar ki onlar inanmıyor. Sonra hemen sizi denemek için dedim diyor. Bir rivayette Ebu Süfyan ile Herakl arasında şöyle bir konuşma geçtiği bildirilmiştir. Dün anlatmıştık, onun devamında Ebu Süfyan Herakl'e diyor ki, ey Melik, eğer müsaade edersen bizim aramızdan çıkıp peygamber olan o kimsenin kendi sözlerinden bir tanesini size söyleyeyim. Böylece onun yalanı ortaya çıksın diyor. Herakl söyle bakalım nedir deyince Ebu Süfyan, o kimse ben bir gece içinde Beytül Mukaddes'e gittim ve sabah olmadan Mekke-i Mükerreme'ye geri döndüm diyor. İsra Miraç hadisesi. Ben bu sözleri söylediğim sırada diyor Ebu Süfyan, Beytül Mukaddes'in patriği de yanımızdaydı. O patrik bunları duyunca dedi ki, ben o geceyi hatırlıyorum. O gece alametler gördüm. Bunları Melik'e de bildirmiştim. Her gece adetim üzere Beytül Mukaddes'in bütün kapılarını kapatır, sonra yatardım. O gece çok uğraştığım halde bir kapıyı kapatamadım. Beytül Mukaddes'te bulunanlar toplanıp o kapıyı kapatmak için çok uğraştılar fakat onlar da kapatamadılar. Sabahleyin o kapının yanında bir hayvanın bağlanmış olduğuna dair işaret ve izler gördüm diyor o Beytül Mukaddes'in patriği. Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Burak'ın bağlamış olduğu yerdeki izden bahsediyor aziz kardeşlerim. Herakl kavminin iman etmemesinden dolayı derin üzüntü içerisindeydi. Kendisine elçi olarak gelen sahabe-i güzinden Dihye-i Kelbi radıyallahu teala anh Efendimiz'e, vallahi biliyorum ki bahsettiğiniz zat peygamberdir. Eğer Rumların beni öldüreceklerinden korkmasaydım elbette onun dinine girer, emirlerine itaat ederdim. Bunu kendim için dünyada ve ahirette saadet vesilesi bilirdim. Fakat sen falan üsküfe git. O Rum diyarında benden daha itibarlıdır. O ilahi kitapların hükümlerini benden çok daha iyi bilir. Bakalım ne diyecek dedi. Dihye-i Kelbi radıyallahu teala anh Efendimiz hadiseyi şöyle anlatıyor. Herakl'in söylediği Üsküf'ün yanına gittim. Durumu ona anlattım. Dedi ki vallahi bahsettiğin zat peygamberdir. Biz onun vasıflarını kitaplarımızda gördük dedi. Sonra evine girip üzerindeki siyah elbiseyi çıkarıp beyaz bir elbise giyerek dışarı çıktı. Eline asa aldı ve Rum halkının arasına gitti. Halk kilisede toplanmıştı. Onlara ey Rum halk, bana gerçekten peygamber olan Ahmet'ten bir elçi geldi. Beni Allah-u Teala'ya kulluk yapmaya davet ediyor. Ben de diyorum ki gökleri ve yeri yaratan yüce Allah'tan başka ilah yoktur.
Bana elçisi gelen zat da Allah'ın Resulüdür. Rum halkı bu sözleri işitince Üsküf'ün üzerine hücum ettiler. Şehit edinceye kadar dövdüler. Dıhye-i Kelbi tekraren radıyallahu teala Herakl'in yanına gidip bu hadiseyi anlattı. O Rum kralı Herakl, ben sana bu halk beni öldürürler, onların kastından emin değilim demedim mi? O öldürdükleri Üsküf'e halk benden daha çok itibar eder ve emirlerine uyarlardı. Durumu gördün, ona ne yaptılar? Yani onu öldürdüler, beni de öldürürler diyerek iman etmedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Herakl gibi pek çok krala mektup gönderiyor. Şüca bin Veheb'i de radıyallahu anh Melik Haris bin Ebi Şemr el-Gassani'ye elçi olarak gönderdi. O melik Şam'da Gavta denilen yerde idi. Şüca bin Veheb önce Melik'in veziri ile görüştü. Vezir ondan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bazı hallerini sual eyledi ve iman etti. Söylediği şeyleri aynen İsa Aleyhisselam da bildirdi. O peygamberin geleceğini haber vererek müjdeledi dedi. Vezir Şüca bin Vehebe radıyallahu anh hürmet ve ikramda bulundu. Sonra onu elçi olarak geldiğini Melik bin Haris'e bildirdi. Haris bin Ebi Şemr başına bir taç giyip huzuruna çağırdı. Şüca bin Veheb Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin İslam'a davet mektubunu alıverdi. Onu ona verdi. Haris bin Ebi Şemr mektubu okuduktan sonra yere attı. Mektubu yere atıyor. Mülkümü elimden alabilirmiş. Hemen atları nallarını nallayıp hazırlayıverin. Yemen'de bile olsa onun üzerine bir ordu göndereyim dedi. Bunun üzerine Müslüman olan vezir Şüca bin Vehebe radıyallahu anh dedi ki, bu olanları gidip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a anlat. Müslüman olduğumu söyle ve selamımı ilet. Sonra onu uğurladı. Gelip durumu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e haber verdi. Resulullah yaşanan bu hadiseler üzerine buyurdu ki, o kimse helak olur. O sene Haris öldü ve memleketi başkasının eline geçti. Sevgili Peygamber'den gelen mektubu yere atanın hali elbette ki böyle olacaktı. Ferre bin Amr el-Huddami Umman'da Kayser'in naibi yani valisiydi. Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğini işitince iman etti. Müslüman olduğunu bildirmek için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir mektup yazdı ve hediyeler gönderdi. Mektubunda diyordu ki, Muhammed Aleyhisselam'a arz ederim ki ben Müslüman oldum. İnanıyorum ki sen İsa Aleyhisselam'ın geleceğini müjdelediği peygambersin. Ve selamu aleyküm diye yazdı.
Onun Müslüman olduğunu Kayser haber alınca onu valilik vazifesinden attı ve hapsettirdi. Ferve Kayser'e şöyle dedi. Vallahi ben Muhammed'in aleyhissalatü vesselam dininden asla dönecek değilim. Sen de biliyorsun ki o Allah-u Teala'nın Resulüdür. O İsa aleyhisselamın müjdelemiş olduğu peygamberdir. Senin ona iman etmemen dünyaya çok düşkün olduğundandır. Kayser, İncil hakkı için doğru söylüyorsun dedi. Ferve bin Amr İslam'dan dönmedi ve hapiste vefat etti. Şehit oldu radıyallahu teala anh. Hatib bin Ebi Belta'a radıyallahu anh elçi olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mektubunu İskenderiye Meliki olan Mukavkas'a götürdü. Melik onu iyi karşılayıp bir takım ikramlarda bulundu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mektubuna cevap olarak şöyle yazdı. Ben biliyorum ki gönderilmedik bir peygamber kaldı. O Hatemul Enbiya'dır. Yani peygamberlerin sonuncusudur. Fakat zannediyorum ki o peygamber Şam'dan çıkacaktır dedi. Mektupla beraber iki cariye vererek elçiyi geri gönderdi. O cariyelerden bir tanesi Hazreti Mariye validemiz idi. İbrahim radıyallahu teala anh Efendimizin annesidir. Mukavkas bir de beyaz katır hediye etti. Bu katıra da Düldül adıyla meşhur olduğu ifade ediliyor. Ayrıca başka hediyeler de gönderdi. Elçi Hatip bin Ebi Belta'ya senin sıfatlarını söylediğin peygamber İsa Aleyhisselam'ın geleceğini haber vererek müjdelediği peygamberin sıfatlarıdır dedi. Hatip bin Ebi Belta'a dönüp Mukavkas'ın söylediklerini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a anlattı. Resulullah Efendimiz o habis mülkünü kıskandı. Fakat mülkü ona kalmayacak buyurdu. Mukavkas Hazreti Ömer'in halifeliği sırasında Mısır'da ölüp yok oldu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Selid bin Amr İbni As ile Yemame'de bulunan Hevze bin Ali el-Hanefiye İslam'a davet mektubu gönderdi. Hevze bin Ali sevgili peygambere şöyle cevap yazdı. Ben kavmimin şairi ve hatibiyim. Araplar benden çekinirler. Senin halkı davet ettiğin şey gayet güzeldir. Fakat bana bir iş, bir yerin idaresini verirsen sana tabi olur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eğer benden yere düşmüş olan bir hurmayı dahi istese vermem buyurdu. Hevze bin Ali'nin elinde olan mülkü de elinden gidiverdi. Mekke fethedildiği zaman Cebrail Aleyhisselam Hevze'nin ölüm haberini getirdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bundan sonra Yemame'de bir yalancı çıkacak. Benim vefatımdan sonra onu öldürürler buyurdu. Buyurduğu gibi de oldu. Müseylemetül Kezzab adında Yemame'de peygamber olduğunu iddia eden bir zat ortaya çıktı. Sevgili Habibi Edibi Muhammed Aleyhisselam'ın birinci halifesi Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh Efendimizin hilafetinin ikinci senesinde Halid bin Velid radıyallahu teala anh Efendimizin askeri ile Yemame'de büyük muharebe yapıldı ve Hazreti Vahşi radıyallahu teala anh Müseylemetül Kezzab'ı katletti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Abdullah bin Huzafe'yi de Kisra'ya elçi olarak gönderdi. Bakın bu 6. 7. Melik. Kisra'ya bir İslam'a davet mektubu yazdı. Kisra o saadetli mektubu yırtıp parça parça etti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu haber alınca Allahu Teala da onun mülkünü parça parça etsin buyurdu. Kısa zaman sonra Kisra'yı oğlu Şireviye öldürüverdi. Resulullah'ın mektubundan Kisra'yı bir heybet kaplamıştı. Mektubu götüren Abdullah bin Huzafe radıyallahu anh yanından çıkınca Kisra adamlarını çağırıp bundan sonra benim yanıma Araplardan hiç kimsenin girmesine izin vermeyiniz diye tembih etti. Sonra hususi odasına çekildi. Oraya hiç kimse giremezdi. Bir de baktı ki odasında bir Arap duruyor. Elinde bir sopa ile orada kenarda bekliyordu. Ey Kisra, Allahu Teala hakkı için hak dine davet eden bir peygamber gönderdi halkına. İman et dedi. Kisra hele bugün git de sonra dedi. Kisra hemen adamlarını çağırıp bir takım bahanelerle o gelen kimselere kimini astırdı. Kiminin ayağını kestirdi. Ben size sıkı sıkı tembih ettiğim halde niçin benim odama bir Arap'ın girmesine izin verdiniz dedi. Adamları yemin ederek biz kapıyı kilitledik ve içeriye asla kimseyi salmadık dediler. Sonra o şahıs bir defa daha Kisra'nın karşısına çıktı. Yaklaşıp elindeki sopa ile Kisra'nın başına bir defa vurdu. Ey Kisra, bu sopa başında parçalanmadan çabuk iman et dedi. İman etmedi. Üçüncü defa karşısına çıkınca sopa başında parçalandı. O gece Kisra oğlu Şireviyye tarafından öldürüldü, katledildi aziz kardeşler. Kisra, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin davet mektubunu yırttıktan sonra Yemen'deki valisi olan Bazan'a bir mektup yazıp o tarafta bir şahsın peygamberlik davasında bulunduğunu haber aldık. Derhal iki alim gönderip onun halini araştırsınlar. Mümkünse yakalattırıp bana ulaştır diye de emir verdi. Bazan Vali olan Bazan iki kişi gönderdi. Medine'ye varıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıktılar. Bu Melik Kisra Bazan'a mektup yazıp seni huzuruna çağırıyor dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tebessüm etti ve oturup onlara dedi ki oturun. İkisi de diz çöküp oturdular. Resulullah onları Müslüman olmaya davet etti. O iki kişi ya Muhammed, Melik Kisra'nın emrine uyur. Eğer kendi isteğinle gidersen Bazan senin için Melik'e bir mektup yazar da sana faydalı olur. Eğer gitmezsen Kisra'nın nasıl bir kimse olduğunu biliyorsun. Seni ve kavmini helak ve mülkünü de harap eder dediler. O iki kişi her ne kadar bunları söyledilerse de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda bulunmanın heybetinden vücutlarını bir titreme almıştı. Dışarı çıkınca birbirlerine eğer huzurunda bizi biraz daha alıkoysaydı az kaldı helak olacaktık dediler. Sonra o iki kişi Vali Bazan'ın mektubuna cevap istediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara bugün gidin, yarın gelin dedi. Ertesi gün tekrar huzura çıktılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara şöyle dedi. Gidin sahibinize söyleyin. Rabbim bana bildirdi ki sizin melikiniz Kisra'yı dün gece oğlu öldürdü. Eğer Vali Bazan iman edip İslam'ı kabul edecek olursa halen elinde bulunan mülkü yine ona bırakayım. Yakında benim dinim her tarafta duyulur ve yayılır. Müslümanlar Kisra'nın memleketine hakim olurlar. Resulullah'ın bu sözlerini Vali Bazan'a ilettiler. Vali Bazan eğer sözü doğru çıkarsa muhakkak o Allah'ın Resulüdür. Hiçbir melik ona iman etmeden ben iman ederim dedi. O sırada bir elçi gelip Kisra'nın öldürüldüğünü haber verdi. Vali Bazan bütün ailesini ve akrabasını ve kavminden iman edecekleri toplayıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzuruna geldiler. Ve huzurunda iman etmekle şereflendiler ve İslam nimetine kavuştular aziz kardeşlerim. Hayber gazasıyla alakalı hadiseyi de anlatarak sohbeti toparlayayım. Hicretin 7. senesinde Hayber gazası yapıldı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bayrağı önce Emir-il Müminin Hazreti Ömer'e radıyallahu anh verdi. Bayrağı çekip İslam ordusuyla Kal'aya hücum ettiler. Çok savaştılar fakat Kal'ayı düşüremeyip geri döndüler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mübarek başı çok ağrıyordu. Dışarı çıkmadı. Fakat harbediniz buyurdu. Emir-il Müminin Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bayrağı alıp savaşa gitti. Çok şiddetli savaştıkları halde Kal'a yine fethedilemedi. Geri döndüler.
Hazreti Ömer radıyallahu anh bir defa daha bayrağı alıp gitti. Yine fethedilemedi. Geri döndüler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bu haber ulaşınca yarın bayrağı öyle birisine vereceğim ki Allah-u Teala ve Resulü onu seviyor. O da Allah-u Teala'yı ve Resulünü seviyor. Kal'ayı fethetmeyince dönmez buyurdu. Bunu nakleden ravi şöyle demiştir. Emirül Müminin Hazreti Ali radıyallahu anh o gün orada yoktu. Gözü çok ağrıyordu. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Ashab-ı Kiram'dan diğerleri Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam işaret buyurduğu kişi kimdir diye çokça merak ediyor ve bekliyorlardı. Hazreti Sa'd radıyallahu anh o kişi ben olayım diye ümit ederek Resulullah'ın gözü önünde dizüstü çöktüm ve geri kalktım demiştir. Hazreti Ömer de Resulullah'ın Allah-u Teala ve Resulü onu sever, o da Allah-u Teala'yı ve Resulünü sever, kalayı fethetmeden geri dönmez buyurduğunu işitinceye kadar emir olmayı hiç istemezdim buyurmuştur. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Ali'nin radıyallahu anh huzura getirilmesini emir buyurdu. Getirdiklerinde mübarek ağzının suyundan Hazreti Ali Efendimizin gözüne sürdü. Gözü derhal iyileşti. Ondan sonra ömründe hiç göz ağrısı çekmediği ifade edilmiştir. Bundan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bayrağı Hazreti Ali Efendimiz'e verdi. Zırhını ona giydirdi ve Zülfikar'ı da eline verdi. Allah bunu soğuktan ve sıcaktan koru diye de dua etti. Hazreti Ali radıyallahu teala anh Efendimiz bu duadan sonra bana soğuk ve sıcak tesir etmedi buyurmuştur. Yazın yünlü kaftan giyerdi, hiç rahatsız olmazdı. Kışın da bir gömlek giyer, asla üşümezdi. Hazreti Ali radıyallahu anh süratle Hayber kal'asına doğru harekete geçip hücum etti. Daha askerin bir kısmı kal'aya ulaşmadan kal'a fethedildi ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kölesi Ebu Rafi radıyallahu anh şöyle diyor. Hazreti Ali kaleye hücum edince bir Yahudi kılıç vurarak kalkanını elinden düşürdü. Bunun üzerine Hazreti Ali Efendimiz hemen kal'anın demir kapısını koparıp kendisine kalkan yaptı. Kal'a fetholuncaya kadar kapıyı elinde tuttu. Kal'a düşünce de kapıyı sırtına koyarak köprü gibi tuttu. Eshab-ı kiram o kapı üzerinden kal'aya girdiler ve sonra kapıyı bıraktı. Ebu Rafi şöyle diyor. 7 kişi o kapıyı bir taraftan bir tarafa biz çekemedik. Hazreti Ali Efendimiz Hayber kal'asının kapısını cismani kuvvetle değil ruhani bir kuvvetle kaldırdım buyurmuştur diyor. Radıyallahu teala anhum ecmaîn. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.